bin dokuz yüz yetmişten beri bir oyuncak bebek, üç saldırı ve bir ölümle bağlantılı. Kayıtlar onun fizik kurallarını aşan bir varlık barındırdığını gösteriyor. Bu dosya masum bir oyuncağın nasıl lanetli bir anomaliye dönüştüğünü araştırıyor. İlk raporlar iyi niyetli bir ruh iddia etti. Ancak analizler bunun manipülatif, kötü niyetli bir varlık olduğunu gösterdi. Bebek kısa sürede tehditkar notlar ve fiziksel şiddetle kendini belli etti. Warren'lar, bebeğin görünmez bir enerji alanıyla çevrili olduğunu tespit etti. Veriler, eşyaları hareket ettirme ve duman yaratma kapasitesine işaret ediyor. Bilim, bu enerji transferini açıklamada yetersiz. En çarpıcı anomali nakil sırasında yaşandı. Otoyolda tekrarlayan fren ve direksiyon arızaları meydana geldi. Mekanik testler kusur bulamadı. Kilitli cam kutusunda bile faaliyet raporları devam ediyor. Annabelle, bilimsel paradigmayı zorlayan bir bilinmez olarak kalıyor. Müzenin en tehlikeli nesnesi olarak sınıflandırıldı. Bu varlık sadece cam bir kutuyla sınırlanabilir mi? Yoksa korku her an dışarıda mı?